Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk sinema ve dizi dünyasının sevilen ismi Ozan Akbaba'nın hayatını, kariyerini, özel yönlerini ve dikkat çekici projelerini konuşacağız. Eğer hazır mısınız, başlayalım. Ozan Akbaba, 9 Haziran 1982 günü Kars'ın Benyahmet köyünde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarını memleketinde geçirdi. Köy yaşantısı, doğayla iç içe bir ortamda büyümesinde etkili oldu. Ailesi daha sonra farklı illere taşınsa da, memleketine olan bağlılığı hep sürdü. Eğitim hayatında sanatla ilgisi yükseldi. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde İç Mimari ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun oldu. Üniversite yıllarında tiyatro ve sahne sanatlarına yöneldi, amatör çalışmalarda yer aldı ve zamanla oyunculuğu meslek edinmeye karar verdi. Bu yıllarda aldığı görsel estetik, mimarlık ve çevre tasarımı eğitimi daha sonra sahne dekoru, sahne düzeni ve sinematografi seçimlerinde ona avantaj sağladı diyebiliriz. Akbaba, 2005 yılında televizyonla ilk adımlarını attı. İlk projeler genelde yan rollerdir, oyunculuğu sahne ve küçük projelerden başarıya taşımaya çalıştı. 2006 yılında Kırık Kanatlar dizisinde rol aldı. Daha sonra Kavak Yelleri gibi gençlik dizilerinde küçük rollerde boy gösterdi. 2011 yılında Cennetin Sırları dizisinde Zafer karakteriyle dikkat çekti. Zaman geçtikçe rolleri büyüdü. Kuzey Güney dizisinde Sümer Tezkan karakterini canlandırdı. Arka Sokaklar gibi uzun soluklu dizilerde de yer aldı. Bu dönemde Akbaba, sahne disiplinini daha çok benimsedi, çeşitli türlerde rol alarak kendini geliştirdi. Gerçek anlamda büyük çıkışı, 2015 yılında ATV'de başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle yaşadı. Bu dizide İlyas Çakırbeyli karakterini canlandırdı. Bu rol, hem izleyiciler hem de eleştirmenler nezdinde çok konuşuldu. Akbaba'nın kariyerinde adeta bir mihenk taşı haline geldi. Dizideki sert, karizmatik kimliği ve karakterin ailesine, sadakatine bağlılığı, Akbaba'ya geniş bir hayran kitlesi kazandırdı. Ayrıca dizideki replikler, karakterin tavrı sosyal medyada sıkça alıntılandı. Ozan Akbaba'nın adı daha fazla projede geçmeye başladı. Bu dönemde Akbaba, karakter analizlerine daha fazla vakit ayırdı, psikolojik yönleri derinleştirdi, karakterin iç dünyasını izleyiciyle paylaşmayı başardı.
Ozan Akbaba yalnızca diziyle değil, sinema dünyasında da kendini gösterdi. Mutlak Adalet, Krallar Kulübü, Abluka, Sürgün İnek gibi filmlerde rol aldı. Özellikle Anka filminde Murat karakterine hayat verdi. Aman Reis Duymasın filminde İlyas karakteriyle yeniden izleyicinin karşısına çıktı. Ayrıca 2024'te vizyona giren Sadık Ahmet filminde Ali Müminoğlu rolünde yer aldı. 2025 için ise Kutsal Damacana, Zombi adlı projede adı geçiyor. Bunların yanı sıra Akbaba film müzikleri de yapıyor. Oyuncu olmasının yanı sıra bestecilik yönü de var, bazı projelerde müzik çalışmalarında bulunduğu biliniyor. Örneğin, Vaziyetler adlı şarkı klibinde rol aldı. Bu çok yönlülük, Ozan Akbaba'yı diğer oyunculardan ayıran özelliklerden biri. Ayrıca tiyatro sahnelerinde zaman içinde çeşitli oyunlarda sahne aldı. Sahne deneyimi, kamerayla olan ilişkisini daha sağlam temellere oturtmasına yardımcı oldu. 2015 ila 2021 yılları arasında, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki başarılı performansı sonrası Akbaba yeni projelere yöneldi. 2022'de Kasaba Doktoru dizisinde görev aldı. Ardından 2024'te başlayan Uzak Şehir dizisinde Cihan Albora karakterini canlandırdı. Bu projede başrolü Sinem Ünsal ile paylaştı. Uzak Şehir dizisi, Akbaba'nın farklı bir karakterle izleyici karşısına çıkmasını sağladı, karakterin psikolojik derinliği ve çelişkileri dikkat çekti. Bu dönemde Ozan Akbaba'nın sosyal medya varlığı da arttı, takipçileriyle daha samimi paylaşımlar, günlük yaşamından kesitler yer aldı. Özel hayatı pek göz önünde olmasa da, zaman zaman ailesiyle ilgili içerikler paylaştı, yoğun iş temposunu ve projelerini dengelemeye çalıştı. Ozan Akbaba, özel hayatını genellikle gizli tutmaya çalışsa da birkaç önemli bilgi biliniyor. 2017 yılında Elif Buket Arıkan ile evlendi. Çiftin bir oğulları vardır, Ozan Ali adını verdikleri çocukları, 2018'de dünyaya geldi. Akbaba, geleneklerine bağlı bir profil çizer, memleketine, kültürel değerlere, aile bağlarına önem verir. Duruşu, sahadaki çalışkanlığı ve profesyonelliğiyle dikkat çeker. Rol aldığı karakter ne kadar karmaşık olursa olsun, karakterin içsel motivasyonunu çözmeden sahneye çıkmaz. Bu yaklaşım, işine verdiği önemi gösterir. Ayrıca mimari ve tasarım okumuş biri olarak estetik duyarlılığı yüksektir. Set dekoru, sahne yerleşimi, giysi seçimi gibi konularda da gözlemci biri olduğu söylenebilir. Ozan Akbaba, özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki İlyas karakteriyle izleyici hafızasında yer etti. Bu karakter, sert mizaçlı, sadık ama aynı zamanda duygusal yaraları olan bir figürdü, izleyiciler onunla empati kurdu.
Bu karakter başarısı, Akbaba'yı, kötü adam veya gizemli karakter rollerinde aranan bir aktör haline getirdi. Sosyal medya üzerinden hayran kitlesiyle etkileşim kurmayı seviyor. Paylaştığı samimi fotoğraflar, sahne arkası görüntüler ve kısa video içerikleri ile izleyicileriyle bağını güçlendiriyor. Ayrıca rol aldığı projelerden bazıları halkla temas eden hikayeler içeriyor, özellikle toplumsal değerler, aile içi ilişkiler, adalet, sadakat gibi temalarla izleyicinin duygularına dokunan işler tercih etmiş olması dikkat çekici. Sevgili izleyiciler, bu videoda sizlerle birlikte Ozan Akbaba'nın yaşamına, kariyerine, özel yönlerine kısa ama kapsamlı bir bakış attık. Başlangıçtan bugüne, küçük rollerden büyük yapımlara, dizilerden sinema projelerine, oyunculuğun yanı sıra müzikle içli dışlı olmasına kadar pek çok alanı ele aldık. Ozan Akbaba, sahneye olan tutkusu, disiplinli çalışması ve çok yönlü yönleriyle Türk sanat dünyasında önemli bir yer ediniyor. Gelecek projelerini merakla bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Ozan Akbaba hakkında merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız, sonraki videolarda ele alabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.